Emlak Rotası olarak bu yıl üçüncüsü düzenlenen İnşaat ve Konut Konferansı'ndayız. Birazdan EgeYapı Group Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İnanç Kabadayı'dan görüşler alacağız. İnanç Bey, üçüncü İnşaat ve Konut Konferansı'ndayız. E, konferansı kısaca bir değerlendirebilir misiniz? Önemli konular konuşuldu. iki bin on beşte neler olacak sektörde, dünya genelinde neler olacak, bunlar konuşuldu. Kısa bir görüş alabilir miyiz?
Evet, konferans gerçekten verimli geçiyor. Bir taraftan demin de bahsettiğiniz gibi global ekonomik etkileri, Türkiye'nin ekonomisinin iki bin on beş yılı nasıl geçeceği, bunun dışında biliyorsunuz önemli gündemlerimiz var. Kentsel dönüşüm, yeşil binalar, işte yabancıya satış mütekabiliyet kanunuyla ve yabancısız gerçekten gayrimenkul sektörünün gündemi çok yoğun. Diğer taraftan işte vergi konusu tartışıyor. Gayrimenkul inşaat sektörünün üzerindeki yüksek vergilerin düşmesiyle ilgili derneklerin ciddi talepleri var. Derneklerimizin ciddi talepleri var. Bizler de üyesi olduğumuz derneklerin. Bu tür farklı çok yoğun bir gündem var gayrimenkulün. Yani gerçekten gayrimenkul sektörü Türkiye'nin itici lokomotif güçlerinden biri. Ekonomiye işte deminki sunumda da ekonominin gayri safi yurt içi büyümesi çok paralel aslında. Yani Türkiye büyüdüğü sürece inşaat sektörü de çekici güç oluyor ve bu etkinliğini sağlıyor. O sebepten dolayı işte hem bir taraftan son günlerde işte son aylarda tartışılan inşaat sanayi zaten birlikte büyümek zorunda, birlikte gelişmek zorunda. İnşaat sektörü iki yüz tane alt sektörü katkı sağlıyor. İnşaat sektörü kendisi iki milyon civarında istihdam sağlıyor. O etkileşim içinde olduğu sanayi sektörü de iki milyon koyduğunuzda dört milyon civarında bir istihdam sağlayan Türkiye'nin gerçekten vazgeçilmez önemli sektörlerinden birisi.
Şimdi iki bin on beş yılında sektörle ilgili en önemli konu başlıklarından biri olarak kentsel dönüşüm konuşuldu. E, kamuoyunda kentsel dönüşüme karşı bazı e, eleştiri noktaları var. İşte sadece bina dönüşümü yapıyoruz, ranta çeviriyoruz gibi. Bu tip eleştirileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
E tabii ki hani nihayetinde rant veya bina dönüşümü bizim de desteklediğimiz bir şey değil. Kentsel dönüşüm kesinlikle şehir planlama olgusundan başlayarak genel planlamayla sadece binaları değil, altyapısı, çevresi, sosyal donatılarıyla beraber düşünmek lazım. Hani biz de şirket olarak kentsel dönüşüm olarak iki ilçede İstanbul'da faaliyet gösteriyoruz ve bizim buradaki ana hedefimiz zaten o. Sadece binaları düşünmüyoruz. İşte altyapısını, sosyal donatılarını ve işte çevreye etkileşimini, bu da çok önemli, yani sadece mahalleye etkileşimini, silüete etkileşimini değerlendirerek bu doğrultuda farklı kriterleri ortaya koyarak yapıyoruz. Tabii ki binasal dönüşüm zaten kentsel dönüşüm diye tanımlamak değil, o binasal veya kentsel yenileme demek. Yani mevcut binayı yıkıp yapmak aslında kentsel dönüşümü tanımlamak doğru değil. Hani bunun aslında tabii ki farklı problemler var, zaten tartışılıyor. Hani dileğimiz önümüzdeki günlerde bunun bir an önce doğru kriterlere, doğru platformlara oturması lazım. Burada sadece geliştirici tarafı da paydaş değil. İşte yaşayanlar da bir paydaş, kamu otoritesi de bir paydaş, nihai tüketici de paydaş. Bu paydaşların hepsinin ortak menfaatini oluşturacak Rant diye tanımlamak doğru değil aslında ama tabii ki yani gayrimenkul geliştirme firmaları ticari işletmeler, yani kar amaçlı odaklı işletmeler ve kar elde etme amaçlı yapıyor ama tabii bunu rant olarak değerlendirmek doğru değil. Ama Türkiye'nin şöyle bir gerçeği var. Bunu ortaya koymak lazım önce. Tabii ki rant olmaması lazım veya işte son günlerde konuşan rant vergisi vesaire var araziler. Hani ama şunu ortaya koymak lazım. Bu önemli. Türkiye'nin gelişiminin ve dönüşümünün ekonomik gelişimi, büyümesine uygun olarak bina kalitesini, bina yapısını da geliştirmemiz lazım. Bu Türkiye'nin değişmez bir gerçeği yani ve bununla ilgili de herkes üzerine düşen görevi yerine getirmesi lazım.
Peki önümüzdeki yılın e, önemli konu başlıklarından biri olarak da mütekabiliyet yasası ve e, yabancıya konut satışı değerlendirildi. Ve özellikle yeni pazarlara Hindistan gibi, Çin gibi, Doğu Asya gibi ülkelere e, açılınması gerekildiği söylendi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla çok güzel bir örnek verildi aslında toplantıda. İşte yani Londra'daki zaten elli milyon poundlara, yüz milyon poundlara bir daireye gidip de İngiliz almıyor dendi. İşte gidiyor ya bir Hindistanlı alıyor, ya bir Rus alıyor, ya bir işte Uzak Doğulu alıyor veya bir Körfezli alıyor. Yani bu sebepten dolayı bizler de işte de bir başka sunumda da İstanbul marka değeri olarak on birinci şehirdi bir başka bir gazetenin araştırmasında. Hani İstanbul marka değerine uygun ürünler üretip bu ürünleri de bizim dünya pazarlarına pazarlamamız lazım. İlk planda mütekabiliyet sonrası Körfez, Orta Asya gibi hani hem kültürel veya işte dini bağlarımız olduğu bölgelerde aktif oldu ama bu zamanla Uzak Doğu'ya, işte Amerika'ya, farklı ülkelerde yayılacaktır kesinlikle.
Peki iki bin on beşte Ege, egeyapı Grup neler yapacak? Projeler e, ne seviyeye gelecek? Yeni projeler olacak mı?
Bizim bu yıl başlamayı planladığımız üç tane projemiz var. Bir Beylerbeyi'nde bir ofis projemiz var. Kağıthane'de bir karma projemiz ve Fatih'te bir karma projemiz var. Bunun dışında işte Anadolu yakasında, Ataşehir'de, Avrupa Yakası Sarıyer'de kentsel dönüşüm çalışmaları yapıyoruz. Ve ayrıca birkaç tane de yeni projeyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki yani bir durmak yok. Hızlı bir şekilde bu sektörde üretmeye, geliştirmeye, yeni ürünler ortaya koymaya devam etme hedefimiz var.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.